Saat on iki kesin.
Olay akşam olmuştur. Bir esnaf bir arkadaşım vardır. Onu aramıştır sabah. Camı kırmıştır dedim. Geldim baktım yani bir telefon malzeme gitmiştir. Bir de e, dört tane telefon, beş tane telefon hatırlamıyorum yani. İçeride bakmadım. E, iki saat önce aramıştır polise. Emniyet e, mesela onlar gelmek için yani yardımcı çıkıyorum. Bir de malzeme gitmiştir yani. İçeride emin olmuyorum. Zararım vardır. üç yüz, üç yüz lira param gitmiştir kasada. Bir de e, sadaka kutusu da gitmiştir.
E, yani zarar emin olmuyorum, yani bakmadım içinde e, polis bekleyemiyorum, yardımcı çıkmak için e, bekliyorum.